Evet sevgili takipçiler, bugünün üçüncü videosu yine yirmi bir Haziran'dayız. Akşam üzeri. Ee, artık böceklerimiz dört gün beslemenin ardından yavaş yavaş dördüncü ve son uykusuna giriyor. Gördüğünüz gibi yapraklar biraz kalmış. Normalde bitmesi gerekiyordu. Çünkü böceklerin kimisi uyumaya, uyumaya başlamış. İşte görüyorsunuz şurada. Ama çok az yani. Belki yüzde yirmisi anca uyumaya başladı. Bu, bu, bu yapraklar yenir arkadaşlar. Uyu, uyumayanlar tarafından kalmaz yani, yenir. Bugün iki öğün verdik. Henüz üçüncü öğünü vermedim. Şimdi üçüncü öğünü, akşam öğününü yani az vereceğim. yüzde elli azaltacağım yani. Yiyen uyuyacak, yiyen uyuyacak o şekilde. Ee, muhtemelen bu gece birçoğu uykuya girecek. Yarın sabah ise yaprak verir miyim? Yani çok az belki. Belki vermeyeceğim. Normalde verilmesi gerekir ama ben çok e, dengeli beslediğime, dengeli uyutacağıma, yüzde doksanın aynı anda uyuyacağını düşünerekten vermeyeceğim. Normalde yoksa uykudan uyku başlayınca iki defa daha yüzde elli, işte biraz yüzde otuz gibi verilmesi öneriliyor yaprak. İşte kimisi yiyor hala, kimisi ise donmuş. Yavaş yavaş. Yani dediğim gibi çok az uyumaya başlamış yavaştan. Bu yapraklar yenilince muhtemelen birçoğu uyuyacak. Bakın şurada donmuş kalmış. Deri değiştirecekler yine. Son deri arkadaşlar. Ve en son uyku iki gün. Şimdiye kadar hep bir, bir uyumuştu ve bir buçuk gün uyumuştu. İki defa birer gün, bir defa birer, bir buçuk gün. Ve son uyku ee, son uyku ise iki gün olacak. Bir gün geçince cumartesi akşamı veya pazar günü şey yapacağım, kireç atacağım. Şu zemini hem bir kurulayalım. Güzelce dezenfekte edelim kireçle. Onu da söyleyelim. Evet, durum böyle. Tabi ışıktan hareket edebiliyorlar. Camları da açtım. Camları ve ışığı açtığım zaman e, bir anda şey yapıyorlar. Şöyle sessizce, pek ışıktan etkilenmeden bir anda bakmak gerekiyor. Şöyle yavaşça. Evet, kafa yukarıda. Yine şurada. Şurada görüyorsunuz. Yine şurada. Yani yüzde yirmi, yüzde otuzu gibi. E, hatta vücutlarının da yavaş yavaş e, parladığını, sulandığını görüyorum. Bu arada. Evet, şöyle yanından baktığı zaman flash vurunca belli oluyor.
Durumlar böyle. Evet, bugünün üçüncü videosunu da çektik. Kireç yapacağız dedik. Evelallah pazartesi günü inşallah başlayacağız. Bakın. Şöyle tamamen çekilmiş kenara istirahate. Ellemen diyor ya, ben artık uyuyacağım. Bana daha dokunmayın diyor. Tamam paşa, dokunmuyoruz. Sen bilirsin. Bir şey demedik. Allah Allah. Biz size hizmet ediyoruz. Hizmet için buradayız. Evet, yine uyumuş. Kafa tamamen yukarıda L şeklinde almış adeta. Dediğim gibi bu yaprakları biter. Yine yaprak vereceğim. Az ama yüzde elli olarak da vereceğim. Son gelişmeler, durumlar bu şekilde. Evet, görüşmek dileğiyle yeni videolarda, yeni görüntülerde. Şurası daha fazla kalmış. Sıcaklığımız da yirmi altı yirmi yedi ortam ısısı. Gayet güzel, nem de güzel. Zaten sobamız da her daim yanıyor. Gece ve gündüz yanıyor. Evet, böyle. Şöyle yanınızda da bir kere bir çuval kireç bulundurursanız benim gibi gayet güzel olur. Evet, görüşmek dileğiyle.